Allah Kadir Suresini yüz defa okuyan kimsenin kalbine ismi azamını ilham eder. O kimse dilediği kadar dua eder ve dilekte bulunur. Cenab-ı Hak tüm istek ve dileklerini kabul edip verir diye rivayet edilmiştir. Cuma gecesi bin defa Kadir Suresini okuyan kimse Peygamberimizi rüyasında görmeden ölmez. Kimin bir dileği varsa kırk bir defa Kadir Suresini okusun. Dileği verilir, rızkı çoğalır. Hastalar şifa bulur, belaları def eder. Okuyan devamlı sıhhat ve afiyette olur. Ey hak yolcusu! Kadir Gecesi'nin büyüklüğünü anlatmak için Kur'an'ın bu gecede indiğini düşünmek bile kafidir. Kur'an'ın Kadir Gecesi'nde inmesi ve inmeye başlaması, bu gecenin büyüklüğünü anlatmak için yer, yeter de artar bile. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gecede melekler ve ruh, yani Cebrail, Rablerinin izniyle her iş için arka arkaya iner. O gece fecrin doğuşuna kadar selamettir.